Merhaba arkadaşlar. Ee, son versiyon üç nokta dokuz nokta sıfır e, trainer botumuzun e, ilginç bir özelliği var. İnşaatları çok kolayca bitirebiliyoruz bu botla. Şöyle ki oyunumuz açıkken markete giriyoruz. Binalardan, yapılardan mesela atıyorum siloyu alalım arkadaşlar. Koyalım. Hangi inşaat olursa olsun fark etmez. İster görev olarak gelsin, İsterse e, şey olarak söyleyin adını, e, siz marketten almış olun. Hiç fark etmez. İlk dolar sekmemizi aktif ediyoruz arkadaşlar. on olmasını bekliyoruz. Reklam sayfasını hemen kapatıyoruz. Evet, gelen yazıya OK dedikten sonra marketten dolar hilemizin aktif olması için beşli yem paketini alıyoruz. Dolarımızı arttırıyoruz. Aldık. Dolarımız arttı. Şimdi bakın inşaata tıklayınca ne oluyor arkadaşlar? Sayfayı yenilemem lazım. Özür dilerim. Hemen sayfayı yeniliyorum. Videoyu durdurayım. Evet, oyunumuz açıldı arkadaşlar. Say-, e, botumuzu da açtık. İlk dolar sekmemize on yapacağız. Buna OK diyoruz. Hemen markete gidip beşli yem paketine tıklıyoruz. Dolarımız arttı gördüğünüz gibi. Şimdi gidip inşaatımıza tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iste diyor ama bakın inşaata başla diyor. İnşaata başla dediğimizde bütün malzemeleri tamamlıyor arkadaşlar. Tabi burada sadece iki item var. Çok item olan e, inşaatlarda e, daha kolay. Arkadaşlarından iste birini işe al şıkkı var. Birini işe ala tıklıyoruz. Birer dolar. Yapımı tamamla diyoruz. Ve silomuz hazır arkadaşlar. Yani ben bunu göstermek için yaptım size. Biliyorsun yemliklerimiz olduğu için oyunda artı silo olması hay aksi sebebi. Onun için e, bunu ben hemen satıyorum. Satıyorum. Hilemiz bu kadar arkadaşlar. Çok kolay. İnşaatları bir tıkla böyle oyunu tazeleyerek tabii ki. E, önce binayı alacaksınız veya görev gelmişse hiç sorun değil. Hemen trainer botu açacaksınız. İnşaatı tamamlaya tıklayacaksınız. Teşekkürler. Görüşmek üzere.